Türkiye'de özel sektörde deney hayvanı üretiminin olmadığını öğrendim. Yurt dışında ise 100 yıl öncesine dayanmış deney hayvanları laboratuvarlarının olduğunu ve bunun bir sektör olduğunu öğrendikten sonra bir iş fikri yarışmasıyla bunu gerçeğe dönüştürebileceğimi düşünmüştüm. Ki öyle oldu. Türkiye genelinde benim iş fikrim özel deney hayvanı üretim laboratuvarı kurma fikri birinci seçildi. Ve LabEx Melek Yatırımcı Ağı sayesinde de bir anonim şirket kurduk. 2007 yılından beri de bu anonim şirketin gelişmesi için TÜBİTAK'tan, KOSGEB'den destekler aldık. Ve bu desteklerle şu anda 3 tür olarak başladığımız üretimimiz ondan fazla türle devam etmekte. Aynı zamanda dünyanın en büyük deney hayvanları üretim ve Ar-Ge laboratuvarının Türkiye distribütörü olduk. Özel yapım yemleri üreten firmaların Türkiye distribütörü olduk. Tüm deney hayvanları ile ilgili ekipmanların satılışını, aynı zamanda bu hayvanlarla ilgili Ar-Ge çalışmalarının yapılan bir merkez haline geldik. Yaklaşık bir ay önce Türkiye'nin ilk deney hayvanı ihracatını gerçekleştirdik. Bu çok önemli bir şey tabii ki. Daha önceden hiçbir şekilde yurt dışına bir deney hayvanı ihracatımız olmamış. İlk ihracatımızı da Uruguay'a gerçekleştirdik. O da tabii komik bir durum.